Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Roblox'ta oynayacağız. Hadi başlayalım. Pratikle çekelim. Enerji alalım. Tamam. Üstü aldık. Şimdi birazcık kas yapalım. Egzersiz. Siz de bu oyunu oynamak isterseniz size fotoğrafını gösteririm. Birazcık tüy. Tamam işte. Böyle. Sonra lastik ördek de alalım. Ama bunları çekemiyoruz. Bir tanesini salalım. Bir tane daha, tamam, böyle çekiyoruz. Bunları da çektik. 189 oldu. Birazcık da lastik ördek alalım. Evet, çekeceğim. Tamam. İyi gidiyoruz. Ayrı ne videosu ve de o veya ne oyunu çekmemi isterseniz yorumlara yazabilirsiniz. Kanalıma da abone olup like atmayı unutmayın.
Merhaba arkadaşlar.
Şimdi biraz lastik ördek götürelim. Taşıyalım. Şimdi rahatlıkla taşıyabiliyoruz. Bir dakika. Tamam, şimdi oldu. 247 enerjimiz oldu. Biraz daha lastik ördek alalım. Birazcık da tüy alalım. Tamam, şimdi gidelim. Hala bebek nüfus. Tamam. 487 oldu. Bir 500 olsun. Sonra gidelim.
Tamam. 697 oldu. Gidelim birazcık egzersiz yapalım. İyi gidiyoruz şu an. Bayağı kas yapacağız. Şöyle. Robux gösteriyorlar. Kaslarımız da çıktı. He. Beni eğer 100 abone yaparsak iyi olur. Birazcık daha iyi videolar çekmeye çalışacağım. İyi gidiyoruz. Bebek Noob'dan kurtulamadım ya. Bakalım tuvaleti çekebilecek miyiz? Bakın. Yok, biraz zorlanıyoruz. Böyle sağ sol yaptıkça çekebiliyoruz. Tamam, iyi gidiyoruz. Hadi, hadi bitişe yaklaştık, hadi. Bir türlü geçemedim, tamam. Oh be, geçirdik. 1068 1.68K enerjimiz oldu. Tamam, biraz da lastik öte. Bir tane de tuvalet alalım. İki tane, üç tane oldu. Çekelim bunları. İyi olduk. Benim kanalıma bakarak da videolarımı izleyebilirsiniz. Tamam. Bayağı kas, iyi kas yaptık. Şöyle yapalım. Tamam. Bunun devamını da gelmesini isterseniz yorumlara yazın. Tamam. Zayıf mı bulduk? Kaslarım çıktı. Biraz ya da yok lan, çıkmayacak. Biraz daha bu tüyleri. Hepsini dolduracağım. Bakalım yapabilecek miyiz? Alttan tuvalet. Lan ne oldu? Gidiyoruz.
Tamam. Biraz da yapacağım. Teknik bayağı iyi ya. Alalım. İyi gidiyoruz. Bayağı bayağı kasımız oldu. 55 kasım var. Bir oha lan adama bak. Ne lan bu God kazanır. 2.97K enerjimiz var. Bunları üretelim güzelce. Çalışmaya tıkla. Cost 160. Tamam. Bir tane daha. Tamam, şimdi olmadı. Lan neden Robux gösteriyorsun ama? Ne kadar güzel. Her şey birbirine karıştı. Arkaya bak lan. Oo. Hadi biraz daha, biraz daha. Tamam. O iyi. Biraz da öyle yapacağım. Tamam. Bayağı alalım. Tamam. 71 kasımız var. Bir 100 kas yapayım. Gidelim biraz kas çalışalım. 207 olmuş. 207 lazım. Enerjiden bize. Tamam. Biraz daha yapalım. Bak yine Robux gösterecek ya. Ha, göstermedi iyi. Hala zayıf mı ya? Gidip oraya açacağım bir dakika. Şunları da alalım. Biraz gelişmemiz lazım. Bu ne lan? Gidelim biraz pet açalım. Pet falan açalım. 203 geldi. Hadi bakalım. Bunlardan mı açayım yoksa bundan? Bu Robux'luyor. Biz bundan açayım ya. Tuvalet fırçası ne lan? Evcil hayvanlar. Bu nasıl?
Tamam. Tamam. Temur'u açabilecek miyim? Biraz da kas yapalım. Zayıf noktadan kurtulalım. Lan Robux'u gösterme artık. Daha ne kadar gösterdi. Bravo, açalım. Tamam, gittik. Bu nasıl adam lan? Ne anlatıyorum ben? Ne? Protein çakıcı. Tamam, protein çakıcı. Bakalım bunlardan ne kadar alabileceğiz. Ha, bunlar 21'miş. Tamam. 303 veriyor. Tamam, iyi gidiyoruz şu an. PUBG videosu çekmeyi de düşünüyorum. Ve yakında çekeceğim. Tamam. Get böyle. Bu ne lan? Bakalım bunlardan aparabilecek miyim? Ha, aparabiliyoruz. Zayıf noob'um ama aparabiliyor. Ama zorlanıyorum ha. 89 kasımız var. Şöyle. Hadi az kaldı. Ne kadar zormuş lan bunu aparmak. Yetiştiremeyeceğim galiba. Gitsene artık. Hadi biraz kaldı. Baya zor ya. Hala bir tane hediye de var. Onu açmamız için 2 saat 38 dakika 5 saniye kalacak. Tamam, bir tanesini bu bitiş çizgisine getirirsem iyi olacak. Tamam, oh iyi. 6.25K enerjimiz oldu. Gidelim biraz egzersiz yapalım, iyi olsun. Biraz egzersiz yapalım.
Squat. Bu ne lan? Squat yapalım. Yapsana be. Tamam. Çaylak olduk. Videomuzun burada sonuna geldik. Devamını istiyorsanız like atıp abone olun ve yorumlara yazın. Hadi bay bay.